Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem kardeşlerim, İSLAM dini son dindir. İSLAM dininin peygamberi son peygamberdir. Bu ne demek? Yani bundan sonra, İSLAM dininden sonra herhangi bir din gelmeyecek. Son peygamberden sonra herhangi bir peygamber gelmeyecek. Peki insanlar hidayeti nasıl bulacak? Doğru yolu nasıl bulacak? Hepsi de o gelen son peygambere uyacak. Başka peygamber yok. Ne zamana kadar? Kıyamete kadar. Dolayısıyla bu din herhangi bir zamanla kayıtlanamaz. Herhangi bir çağla kayıtlanamaz. Veya herhangi bir toplulukla kayıtlanamaz. Çünkü başka topluluğa başka bir peygamber gönderilmeyecek. Bütün insanlara gönderilmiş son peygamber. Peki bunu nereden anlıyoruz? Bütün insanlara gönderildiğini. Yüce Allah ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. De ki ey peygamber, insanlara de. Ey insanlar! Gerçekten ben sizin hepinize, bakın hepinize, göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın elçisiyim. Hepinize göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın elçisiyim. Ondan başka ilah yoktur. O diriltir ve öldürür. Öyleyse Allah'a ve ümmi peygamber olup Allah'a ve onun kelimelerine inanan Resulüne iman edin. Allah'a ve Resulüne iman edin. Peki imandan sonra ne yapacağız? O da var. Ve ona uyun ki, o peygambere uyun ki doğru yolu bulasınız. İşte İslam'dan sonra doğru yolu bulmanın tek yolu bu son peygambere uymaktır. Nerede hocam bu ayet? Araf suresi 158. ayet-i kerime. Buradan anlıyoruz ki bu din bütün insanlara gönderilmiştir ve bütün zamanlar için, bütün çağlar için geçerlidir kıyamete kadar. Netice olarak bu din zamanlar üstü, çağlar üstü. Kimse bu din için çağ dışı veya çağ içi veya çağ sonrası, çağ öncesi diyemez. Çünkü çağlarla kayıtlı değil, sınırlı değil, çağlar üstü. Bütün çağlar için geçerli. Buna çağ dışı diyen bu dine veya Kur'an-ı Kerim'e O peygamberin son peygamber olduğunu anlamamış demektir. Bu ilahi kitabın son kitap olduğunu anlamamış demektir. Anlamadığı için de bilmeziye çağ dışı, çağ içi gibi ifadeler kullanmaktadır. Normalde akıllı insan ne yapar? Bildiği bir konuda konuşur. Bilmediği bir konuda ne der? Ben bu konunun uzmanı değilim. Dolayısıyla uzmanı kimse o konuşsun der. Ama maalesef bazıları bilmediği halde konuşabiliyor. Muhterem kardeşlerim, bazıları diyebilirler ki, aklına gelebilir veya birisinden duymuş olabilir. Hocam 1400 yıl önce gelmiş peygambere ve ona indirilen kitaba nasıl uyacağız? Çağlar geçmiş, her şey değişmiş, bu nasıl olacak diye sorabilirler. Evet, gerçekten de anlaşılması gerekli bir soru bu. Bu din bütün insanlara ve bütün zamanlar için uygun olan bir dindir. Neden? Çünkü bu din fıtrat dinidir muhterem kardeşlerim. Fıtrat ne demek? Yaratılış demek. Yani insanın yaratılışına uygun bir din. İnsan nasıl yaratılmışsa ona göre hükümleri ve tavsiyeleri Allah-u Teala indirmiş. İnsan da değişmediğine göre organları değişmiyor, aklı değişmiyor, duyguları değişmiyor. İnsan da değişmediğine göre ona uygun indirilen hükümler de değişmez. Fıtrat dini olması çok önemli bir husus burada. İşte ayet-i kerimede Yüce Allah bunu şöyle açıklıyor. Resulüm sen yüzünü hanif olarak dine, Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmışsa ona çevir. Dine. Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmış ise ona çevir. Dine çeviren fıtratına yüzünü çevirmiş oluyor muhterem kardeşlerim. Allah'ın yaratışında değişme yoktur. Allah'ın yaratışında değişme yoksa bu dinde değişmez. Mükemmel olarak gelmiştir ve 1400 sene önceki insana uygun olduğu gibi bugünün insanına da tam olarak uygundur. Bundan sonra gelecek insanlara da, kıyamete kadar gelecek insanlara da uygundur. Çünkü Allah-u Teala insanı çok iyi biliyor ve bu kıyamete kadar gelecek insanlara uygun hükümler indirmiştir. Nerede geçiyor hocam bu ayet? Rum suresi 30. ayet. Fıtratla alakalı çok önemli bir ayet-i kerime.
Demek ki değişen şeyler olduğu gibi değişmeyen şeyler de var. Değişen şeyler de var mı? Var. İnsanların alışkanlıkları değişebiliyor, adetleri değişebiliyor, kullandıkları teknikler değişebiliyor. Usuller, adab, bazı yaşayış şekilleri değişebiliyor. Ama bir de değişmeyen şeyler var. Ahlak kuralları gibi, hukuk kuralları gibi, inanç ilkeleri, esasları gibi. Bunlar değişmez. 10.000 sene önceki ahlak kuralı da, güzel ahlak kuralı da birdir, bugün de aynısıdır. Mesela doğru söylemek. 5.000 sene, 10.000 sene önce de güzeldi, bugün de güzel. Demek ki değişmiyor. Neden? Çünkü değişmeyen şeylerden bu. Yalan söylemek. 10.000 sene önce de kötüydü, şimdi de kötü. Niye değişmiyor bu diye sorarsam ne diyeceksiniz? Hocam onlar değişmez diyeceksiniz. Hırsızlık eskiden de kötüydü, şimdi de kötü. Niye artık bu iyi olmuyor? Hocam bu değişmez diyeceksiniz. Demek ki değişmeyen şeyler de var. İşte İslam bu değişmeyen şeyler üzerinden gidiyor muhterem kardeşler. Bütün hükümleri, tavsiyeleri değişmez kurallar olarak Allahü Teala indiriyor ve bize sunuyor. Evet, bu tabii büyük bir nimet. İslam dininin mahiyeti budur. Değişmezler üzerinden gitmektedir. Değişmez doğrular üzerinden gitmektedir. Dolayısıyla biz bu dine uygun yaşadığımızda yaratılışımıza uygun yaşamış oluruz. Dinin hükümlerine aykırı hareket ettiğimizde fıtratımızın yani yaratılışımızın dışına çıkmış oluruz ki buna ne diyoruz? Bozulma diyoruz veya sapma diyoruz, Allah korusun. Onun için Yüce Allah bizleri hiç değişmeyen bu doğru yolundan, hidayetinden ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.